Aşağıdaki grafikte dünya üzerindeki bir noktaya belirli bir tarihte güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açıları verilmiştir. Buna göre grafikteki bilgilerin ait olduğu yer ve tarihi ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Güneş ışınının düşme açısı 90, yani dik düşmüş öğlen. Dik düşülen 4 tane tarih var bizde. 21 Aralık tarihinde Oğlak dönencesine, 21 Mart'ta Ekvator'a, 21 Haziran'da Yengeç dönencesine, 23 Eylül'de Ekvator'a. Şimdi bakalım. Ekvator üzerindeki bir yerde 21 Mart olabilir mi? Tarih olarak bir sıkıntı yok ama ekvatorda gece gündüz süresi 12'ye 12'dir. O yüzden 6'dan 6'ya gitmesi gerekiyordu. Yani şu noktadan şu noktaya gitmesi gerekiyordu. Bile eledik. Yengeç dönencesi 21 Haziran olabilir. Oğlak dönencesi 21 Aralık olabilir. Cevabımız 2-3 C seçeneğidir.